Günaydın. Hayatıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber güzel vloglar çekmeye başlayacağız. Ama saçımı kestirmeye gidiyorum. Geç kaldım. Arabada anlatacaklarım var. Bir de şunun mikrofonunu bulayım. Şimdi her şey daha net. Gitmeden önce vitaminlerimizi içiyoruz. Hazırım. Gidebiliriz. Size şu burnumdaki sivilceden bahsedeceğim. Madem vlog çekiyorum her şeyi görün. Rezaletime bakın şimdi. İşte tatilden geldim Antep'ten. Eşyalarımı içeriye koymaya daha üşendim çünkü bunlar yıkanacak zaten. Ama bir yandan da oradan kemer almam gerekiyordu. Ne yaptım? Kapının önünde açtım, kemerimi aldım. Hayatıma devam ettim. Neyse bugün saçımı kestirdikten sonra bir arada onları yıkarım diye düşünüyorum. Yıkamadı. Gidiyoruz. Size şu burnumun üstündeki sivilceden bahsetmek isterim. Gerçekten çünkü gizlenebilecek gibi değil. Aldım mı ben her şeyi? Aldım. Hadi gidelim. Ben 2 gün önce Antep'e gittim. Kuzenimin düğünü vardı. Düğünde de akrabalar var zaten full. Abi gelen herkes dedi ki sen ekrandakinden daha iyiymişsin. Sen ekrandakinden daha iyiymişsin. Sinir yok. Ah, ah siz ekrandakinden daha iyi. Ertesi gün ya. Ertesi gün sivilce çıkar mı ya? Bak benim yıllardır burnumda sivilce çıkmıyor. Burnumun üstünde sivilce çıktı. Selam olsun akrabalarıma. Hadi bakalım. Gidiyorum. Sinirler geldi. O zaman yolda biraz konuşalım. Vlog çekmeye şöyle karar verdim. Dün akşam bu kameradaki görüntüleri işte telefona aldım filan. Orada da arkadaşımın düğününe giderken çekmişim aslında vlog. Onu böyle montajlamaya başladım. Böyle bir kurguladıkça hoşuma gitmeye başladı filan. Tam böyle gaza geldim. Aa dedim çok iyi, ben bunu kesin bitireceğim ve şeye koyacağım. YouTube'a yükleyeceğim. Bilin bakalım ne olmuş. Sayın Alican Aytekin her şeyi bıraktığı gibi vlogu yarım bırakmış. Vlogun sonu gelmemiş. Mal gibi bırakmışım öyle. O kadar sinirlendim ki gece gece kendime. O yüzden artık bir şeyleri de yarım bırakmamaya karar verdim. Bok da olsa çekeceğim. Ve bunu artık düzenli olarak YouTube'a koyacağım. O yüzden tekrar söylüyorum. Hayatıma hoş geldiniz. Evet, saçımı kestirmeye geldim ama bilin bakalım neyi unuttum. Galiba cüzdanımı evde unuttum ki bu iyi ihtimaldir evde unutmam. Eğer arabaya binerken düşürür. Gerçi onda da bir şey olmaz. Kapının önünden alırız. Soralım. Seko ben şeyi evde mi unutmuşum? Cüzdanımı. Bir bakar mısın? Salona koymuşumdur. Ya da kapının önündedir. Yok mu? Mutfağa falan koymuşumdur. Yok mu? Yani arabada göremedim. Yok mu? Baksam tekrar. Mutfakta var mı? Yok mu? Oğlum nereye koydum ben bunu? Evde de yok. O yüzden şimdi arabaya tekrar bakmaya gidiyorum. Sabah sabah uğraştığım şeylere bak.
Valla burada yok, evde ve Serkan onu bulamıyor. Bak size bir şey söyleyeyim mi? O şu an salonda masanın üstündeyse Serkan oraya bakıp bulamadım demiş olabilir. Hani Serkan'dan beklerim. Arabayı kilitledim mi? Bu kez de arabayı kilitlemeyi unuttum. Ben hem vlog çekip hem hayatıma devam edemiyorum. Atmaktan yanayım.
Çok kısaltmamaktan yani değil mi?
Evet.
Evet, bir kat verelim böyle.
Hatta gelirken böyle şey oldu. Oğlum iyi de duruyor falan oldum ama şekli gitmiş, evet.
Hayır, iyi duruyor da şey, yanlarını uzamış. Yanlarını uzamış. Bir kat verelim. Üstüne sadece kırıkları alalım.
Tamam. Olur.
Hadi yıkayalım saçlarımızı. Başlıyoruz.
Hadi bakalım başlayalım.
Hadi bakalım, tamamdır. Nasıl buluyorsun bugün? Kaç yaparsın?
Çok iyi. Evet. Nasıl oldu?
Teşekkürler.
Neler yaptın?
Şey yemiyorum.
Öyle yememek kolay olsa bu zamana kadar yemezdim.
Yemiyorum.
Helal olsun. Boylu bir adamdın.
Yani benim boylarım.
Şimdi kestirdim. Şimdi eve gidiyorum. O kadar açım ki. İnanılmaz açım. Neyse eve geldim. Önce cüzdanı bulmam lazım. Eğer arabaya binerken düşürmediysem, ki düşürmemişim. Burada bindim arabaya. Kesin evde. Ve Sekon'u bulamam. Havanın güzelliği. Burada değil gerçekten. Hello. Tam bir vlogger'ım farkındaysan. Şimdi elimle koymuş gibi bulacağım o şeyi. Ve sen aa burada mıymış diyeceksin. Tamam, burada değil. Buraya koymadım zaten. Bu tarafta değil de. Şey, onun içinde et var, badem yiyebilir. Kesin burada. Burada değil. Tamam, buraya iyi bakmışsın. Buraya koymadım. O zaman benim odamda. Nerede lan? Allah Allah. Son bir şey, en üst kat. Ama burada da yok. Cüzdanım yok. İyi de nerede olabilir? Yani o kadar açım ki cüzdanımı bulmadan önce yemek yapmam lazım. Bonfile yapacağım. Çok iyi. Çok. Patatesten bir taneye. Wow.
Yapıyorum bu sporu. Hadi afiyet olsun. Şimdi sizinle beraber burayı ilk kez gösteriyorum. Evin kış bahçesini biraz dizayn edeceğiz. Var, buraya mutfak falan yapılacak. O yüzden hiç göstermemiştim bu zamana kadar. İlk kez gösteriyorum. Ama şimdi gidip burası için çiçek alacağım. Sonrasında verandadaki koltukları getireceğim. Bu akşam burada böyle güzel bir sinema gecesi yapabilirim. Gidip çiçek bakalım.
Baktığın yeri göremiyorsun galiba.
Bunu da adına laf verdik ya. Çarpıntım var. 10 numara anksiyetem tuttu. Hadi bakalım. Neyse toparlarım şimdi. Biraz para harcayayım, kendime gelirim. Cüzdanı buldum. Arabadaymış. Arka tarafa düşmüş. Bu buraya nasıl düştü? Senin yüzünden. Senin yüzünden. Ah diyorum. Anksiyetinize... Ay.
Neyinize?
Anksiyetinize.
Anksiyete.
Aksiniyetinize.
Anksiyete.
Anksiyetinize. Anınıza. En iyi gelecek şey tatlı. Oh. Nasıl rahatladım? Bu kadar mı fark eder? Starliç'i alacağız.
Belki almayız. Yani oraya hani dün konuştuk ya şey alacağız. Sehpa. Niye bir anda çiçeğe döndün?
Kış bahçesinde çiçek çok iyi durur.
Ha, sen kış bahçesinden bahsediyorsun.
Bilmiyorum, belki de çiçek almayız, gider Apple Watch alırız. Belli olmaz. Gitmiyoruz. Yani çiçek almaya gitmekten vazgeçtik çünkü çok daha güzel bir teklif geldi. Akşam Özcan Deniz'in sahnesine gidiyoruz. Yeah! Tam da plan yapmaya çalışıyorduk. Ne yapsak, kime salça olsak akşam diye. Son anda Ebru arkadaşımız dedi ki Özcan Deniz'e gidelim. Gidiyoruz. O zaman gidip hazırlanalım. Ben ilk kez Özcan Deniz dinleyeceğim sahnede.
Ben de merak ediyorum.
Derin duygular besliyorum sana karşı. Bak hemen ezberledim şarkılarını. Evet. Gitmeye hazırım. Arabada. Konser için hazırız. Kombinim böyle. Yatayda da kombin göstermek çok zor. O zaman bekle bizi Özcan Deniz. Konser arkadaşlarım.
Ondan Kongre Merkezi'nin simultane tercüme alanlarını şeye çevirmişler, loca alanlarına. Biz şu anda ilk ağırlanan, locada ilk ağırlanan konukuz.
Haydi bakalım.
Çok havalıyız o.
Çok havalıyız. Bir şeyler yiyelim. Kolay gelsin. Şimdi iki su, sandviç istiyoruz.
Ben şey ne bu? Izgara tavuklu sandviç istiyorum. Izgara tavuklu sandviç istiyorum. Sen ne istiyorsun?
Ben bir bilemedim biliyor musun? Ben de jambonlu.
Biri direkt getir bu arada.
Jambonlu alayım bir tane de.
Elçin'i de aradım. Elçin de kız oyundan sonra geleyim diyor. Dedim oyundan sonra konsere
Oyundan sonra nasıl geleceğim? <laughs> Özcan'ın evine after'a geldim.
Abla gel şekerim.
Vallahi. Biz de Burcuları aradık. Tam ne yapıyorsunuz falan diye. Onlar da kahramana balık yemeye gidiyorlarmış.
Ha, cazipmiş o da.
Evet. Ama pahalı bir teklif yani.
Evet, pahalı.
Ona da kredi çekip gittim. <laughs>
<laughs> Bu her zaman daha cazip.
O da son triklere düştükten sonra geleceğiyle ilgili şüphem var ama belli de olmaz.
Muhteşem görünüyor.
Keşke gözlüğümü getirseydim.
Şey, locayı
Çok güzel. Evet.
Bir şeye ihtiyacın olursa biz buralarda olacağız.
Ben yazarım. Tamam.
Siz bana haber verirsiniz.
Aynen.
Dediğim gibi bir şey ihtiyacın olursa iyi eğlenceler.
Çok keyifli bir konser olacak. Muazzam havalı bir yerdeyiz. Yani aşağısı insan dolu. Şöyle gösteriyorum. Bakar mısınız? İnsanlarca. Sahne burada ve daha da geliyorlar.
En sevdiğim Özcan Deniz şarkısı.
Özcan Deniz şarkısı değil ama Özcan Deniz'in şeyi söylemesini çok istiyorum.
Dön des.
Yok bir sitemim, hayatta her şey kısmet.
Her şey kısmet.
Bence bu akşam söyleyecek.
Senin en sevdiğin Özcan Deniz şarkısı.
Benim de oydu bu arada.
Aynı.
Benim dön desem de var. Bir de şey, beni affet.
Dön desem de güzel. Aa, Şeydan rengi hangisiydi ya?
Benim Sevdanın Rengi. Adamı
İlleti dert adamı. Ben ilk Özcan Deniz konseri dediğimde bir şarkı söyledim.
Öyle.
O neydi? Derin duygular besliyorum sana karşı.
Bir
Bu da güzel.
Bir yanaktan bir gıdıktan öpeyim.
dudaktan bir yana.
Güzel biliyoruz bayağı.
Evet.
Bilinir ama. Düzen mi, çıldırcan mı canım, canım.
Kendimi yalnızlıkla.
Derin duygular besliyorum sana karşı. Ve eve geldik. Bugünü bitirdik. Bence güzel bir konserde. Sonlara doğru tam böyle Neşet Ertaş şarkıları çalmaya, türküleri çalmaya başladı. Bence en güzel yerinde çıktık ama otoparkta sıkışmamak için erken kaçtık. Seviyoruz Özcan Deniz'i ya. O zaman iyi geceler. Bir sonraki vlogda görüşürüz.